Uyanın sizi uyuşuklar.
Yarrak!
Benim balığımı çalmak ha?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Geldim, geldim.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Güçlerimi engelleyen formül nerede yazılı söyle.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Kim atıyor bunları?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yakalayın şunu yarım.
Sen beni buradan çıkar. Ben de
Ananı yatakta sikeyim.
Söz mü?
Söz.
Sözünden dönen huysuz gibi
Olsun.
dolmalar. Hop! Ah!
Ne yaptın uzun? İkimiz de kaldık burada.
Dolmalar nerede? Yiyeceğiz bu çukurda.
Yarrak!
Ayaklarımı ittir uzun. Yaşa uzun. Uzun.
Annenle el ele tutuşup.
Sürede dönerim.
Keloğlan senin
Yatakta sikeyim.
Yardım edene sırt dönmem uzun. Hem bak sana yaprak sarma bile getirdim.
Yaprak sarma mı? Yaşa Keloğlan.
Ne oluyor amına koyayım?
Tozu döktü, yok oldu.
Yok amına. Ya da geç yakalayacağız onu.
Neden vuruyorsun bana?
Senin kafanı sikeyim.
Kes lan!
Yakaladım seni.
Yarrak!
Ağlama lan karı gibi.
Görürsün sen.
Seni
Huysuz.
Buradayım. Meşgul etme, çalışıyorum.
Sanki burada bir eksik var huysuz.
Söyle bakalım neymiş eksik olan süper zeka?
Konuşurlarken duydum. 3 akşam sonra tarlada kıyasıya bir maç olacak. Ve herkes maçta olacak.
Bu sayede istediğimiz evi soyabileceğiz.
Sana pas vereceğim.
Bilemeden pas versene örgülü.
Abi efendim.
Jackson.
Aa.
Adam öldü amına koyayım.
Yenerlerse diyorum. Top yuvarlaktır derler. Bizi yenerlerse.
Kes lan!
Bizi yenerlerse diyorum. Planın iyiydi inatçı ama yeterli değil bence.
Siktir lan.
Hep boş. Şimdi ise içinde bir kabak var.
Şimdi
Ananı laciverde boyadım.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Adım seni.
Ağlama lan karı gibi.
Adam öldü amına koyayım.
Alın bakalım.
Neler oluyor?
Koş arkanda.
Ha?
Ne oluyor amına koyayım?
Yarrak.
Bir tane büyük balık yakalasam dişimi kıracağım.
Ne yapayım?
İle ağ attık. Çok balık yakalayacağız.
Bize de verirsiniz artık.
Tabii efendim.
Çekil, çekil, çek, çek. Çok ağır. Demek ki kocaman bir balık yakaladınız.
Ne oluyor amına koyayım? Ama o
Bu çocuk.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Hayatının bağışlanması için önce güçlerimi geri ver.
Siktir lan.
Ara. Annem bunları pazara götürecek satmak için. O pazara gidince de bizim oyun oynamak için bol bol vaktimiz olacak.
Ne yapayım?
Benim sanki. Savaş meydanı gibi bırakıyorsun her gün odanı. Aradığını bile bulamıyorsun.
Of. Ay.
Beni bunaltma uzun.
Tabii efendim.
Ben dana mı yedim?
Ne? Dana mı? Dana mı? Nerede?
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yaparsın tabii.
Siktir lan.
Şüphe duyuyorum artık. Öyle olsa beni korur kollardın.
Ağlama lan karı gibi.
Anlaşıldı, tamam. Bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı.
Huysuz.
Ananı yatakta sikeyim. Adam öldü amına koyayım.
Getirdin mi oğlum? Hadi dök de bir kova daha getiriver.
Tabii efendim.
Köydeki bütün çocukların üç tekeri var ana.
Ne yapayım?
Ne oluyor amına koyayım?
Adam öldü amına koyayım.
De hazırım.
Sayıyorum. 1, 2...
Yarrak.
Sen kazandın. Duralım artık. Bir kaza olacak yoksa.
Siktir lan.
Kırıldı galiba ayağım.
Ne yapayım?
Hepinize. Ne oldu Keloğlan? Atıp tutuyordun bisiklete iyi binerim diyordun. Hadi geçsene beni.
Tabii efendim.
Bisiklete niye bunlarla biniyoruz bir türlü anlayamıyorum.
Ne yapayım?
Ananı sikeyim.
Aa,
Ben sana demedim mi sinek? O kadar hızlı gidersen olacağı buydu.
Siktir lan.
Benim yok benim. Sizin gibi hanım evladı değilim.
Ananı amına koyayım.
Yağmur yağıyor. Birazdan sağanak başlar. Sığınacak bir yer bulalım.
Tabii efendim.
Okuman yazman yok mu senin? Baksana üzerinde girmek tehlikeli ve yasaktır yazıyor.
Yok amına. Söylüyor. İçeride bir hazine bile olabilir.
Siktir lan.
Olmayın. Hadi binin de sizi maden ocağında dolaştırayım.
Tabii efendim.
Bununla bile taşıyabiliriz. Baksanıza ne kadar büyükler.
Ananı sikeyim. Uzun. Kalk hadi uzun. Ne oluyor amına koyayım? Dediğimiz şey buralarda.
Hani nerede? Ananın amında. Huysuz. Bu ne böyle ışıl ışıl?
Yarrak.
Konu uzun. Gel benimle, çabuk olmalıyız.
Tabii efendim.
Ay, of, of, of.
Huysuz.
Annenle el ele tutuşup.
Bal kız! Hadi geç kalıyoruz.
Aferin, aferin. Beni şaşırttınız.
Çocuklar nerede kaldınız? Güneş altında kavrulduk burada.
Bana ne amına koyayım?
Başardın cadı. Hız tozunu buldun.
Ne sandın ya?
Uzun!
Annenle el ele tutuşup.
Hadi susadım.
Tabii efendim.
Yarrak.
Gelin buraya. Su nerede?
Öpeyim de geçsin.
Siktir lan.
Aşkına.
Gel bakalım buraya.
Tabii efendim.
Huysuz.
Annenle el ele tutuşup.
Siktir lan.
Ne oluyor amına koyayım?
Yani tavukla kedi yer mi değiştirdi?
Etme beni. Ben ne yaparız da onları dinleriz diyorum. Sen kuş diyorsun. Nasıl alacağımızı bulamam ki. Ananı sikeyim. Tam size geliyordum.
Siktir lan.
Yapmayın. Ben kuş gibi gider alır gelirim.
Tabii efendim.
İyi fikir.
Ananı sikeyim.
Elimdesin cadı. Güç bende.
Siktir lan.
Kurtar beni şu iplerden uzun.
Tabii efendim.
Tarladan dönerken susamıştım. Şu kuyudan su alayım dedim. Çevresine düşürmüş olabilirim.
Yok amına.
Susadım tabii. Dedim bir çuval soğan tek başına gitmez. Patates de çalalım diye.
Siktir lan.
Sallanma. Hadi susadım.
Tabii efendim.
Huysuz.
Annenle el ele tutuşup.
Huysuzun ayakları bile daha güzel kokuyor.
Yarrak.
Ay! Oo! Ah! Ay! Oo!
Ne oluyor amına koyayım?
Derinizi ona da söylerseniz belki kararından vazgeçer.
Tabii efendim.
Yarrak.
Prensesi kazandan çıkarmama yardım et.
Annen amına koyayım. Adam öldü amına koyayım.
Keloğlan.
Annenle el ele tutuşup. Yarrak.
Ulan anlatacağım. Yalnız önce şunu söyleyeyim.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Hadi huysuz uyan artık. Canım çok sıkılıyor.
Annen amına koyayım.
Papağancılık oynayalım mı huysuz? Hadi kalk bak çok zevkli olacak.
Sana gösteririm papağancılık oyununu.
Şimdi ben sana gösteririm papağancılık oyununu.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ah benden gitti. Hadi bakalım Karakaşan.
Ne oluyor amına koyayım?
Bilgecan'ın bana borcu var. Güçlerimin çoğunu elimden aldı ve geri vermiyor. O yüzden işbirliği öneriyorum sana.
Bana ne amına koyayım?
Hayırdır? Sırtına karıncalar mı doldu Bilgecan dedi.
Sabah sporumu yapıyorsun Bilgecan dedi.
Yarrak!
İnanılmaz.
Nasıl yaptın bunu dedi.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Bilgecan haklıymış. Yüzyılın buluşunu yapmış. Beden değiş tokuşu yapıyor.
Siktir lan.
Hatta ülkeyi bile idare edebiliriz.
Siktir lan.
Onları buraya getir.
Tabii efendim.
Dersen nasıl alacağımızı bulamam ki. Ne oluyor amına koyayım?
İyi fikir.
Ananı sikeyim.
Dede.
Işık perisi.
Siktir lan.
Biz okuma yazma bilmeyiz ki. Bilgecan'ın kitaplarını neden çaldın?
Kes lan.
Ne oluyor amına koyayım?
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Sizi uyanıklar. Ne oluyor amına koyayım?
Neredeyse bütün şişeyi bitirmişsiniz.
Olmadım canım. Buradayım.
Oğlum huysuz.